Merhaba arkadaşlar. Örgüm Hazır adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel topun yapılışını göstereceğim. Topumuz için 20 tane siyah motif, 12 tane de kırmızı motif gerekiyor. Yapım aşamalarını birlikte sizlerle burada yapacağız. Çok güzel bir top oluyor. Çocuklarımızın evin içerisinde oynayabileceği, içinde elyaf katıyoruz. Şimdi motiflerin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız gelecek olan yeni videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi birlikte motiflerin yapılışına geçelim. İlk önce sarı ipimi aldım. Bir sihirli halka yapacağım. Sihirli halkamı yapıyorum. Altıgen yapacağız şimdi arkadaşlar. Sihirli halkamın içine 12 tane sık iğne dolduruyorum. 4 5 6 11 12 tane sık iğne doldurdum ve sihirli halkamı kapatıyorum. Buradan iyice sıkılayalım. Şimdi sık iğnemin başlangıç noktasına şöyle kaydırarak ekliyorum arkadaşlar. Böyle ekledim. Şimdi iki zincir çekiyorum. İlk sık iğnemin tepesine battım ve buraya bir yuva oluşturdum. Yanına bir sık iğne yaptım. İki zincir çektim. Yanına battım. İkinci yuvamı oluşturdum. Yanına bir sık iğne, iki zincir, üçüncü yuvamı oluşturdum. Bir sık iğne, iki zincir, dördüncü yuvamı oluşturdum. Bir sık iğne, iki zincir, beşinci yuvamı oluşturdum. Bir sık iğne, iki zincir, altıncı yuvamı da oluşturdum. Yanına bir sık iğne yaptım ve ilk yaptığım yuvanın içine kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi burada burasını kaybetmemek için başlangıç noktamı şöyle ipimi buradan alıp buraya bir belirleme şey yaptım. İki zincir çektim tekrar buraya ve aynı yuvanın içerisine battım.
Şimdi yanına 1 2 sık iğne yaptım. Yaptığımız o yuvanın içine bir sık iğne daha yaptım. 2 zincir çektim. Aynı zincirin içine tekrar battım. 2 sık iğne, yuvanın içine de bir sık iğne, 3 sık iğne oldu. 2 zincir, aynı yuvanın içine tekrar battım. 2 sık iğne, yuvanın içine battığım sık iğne ile 1 2 3 4. Bu yuvanın içine battığım sık iğne ile 4 sık iğne oluyor. 2 zincir çekip tekrar aynı yere battım ve sık iğnelerimi böyle bu şekilde yapıyorum. Tekrar başlangıç noktama geri geldim. Şimdi tekrar 2 zincir, aynı yuvanın içine 2 zincir battım ve tekrardan 1 <clears throat> 2 3 ve yuvanın içine battım. 4. Bir yuvanın içine battığım sık iğne ile 5 tane oluyor. 2 zincir çektim ve yuvanın içine tekrardan battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıranın sonuna geldim. 1 2 3 4 sıra sık iğne yaptım. Bu şekilde 6 sıra sık iğne olana kadar altıgenimizi bu şekilde yapıyoruz. Dördüncü sıraya gidiyorum sık iğnemi. 6 tane 1 2 3 4 6 sıra sık iğne olana kadar örelim.
Evet. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra sık iğnemiz oldu. İpimizi burada kopartıyorum. Altıgen motifimizi oluşturduk. Şimdi beşgen motifimize geçelim. Aynı şekilde bir sihirli halka oluşturuyoruz. Sihirli halkamı oluşturdum. Sihirli halkamın içerisine 10 adet sık iğne yapıyorum. 10 tane sık iğnemi yaptım ve sihirli halkamı burada kapatıyorum. Sık iğnemin başlangıç noktasına kaydırma tekniği ile şöyle burada ekledim. 2 zincir çektim. Yanına hemen battım. Bir yanına bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Bir yanına battım. Bir sık iğne, 2 zincir. Üçüncü yuvamı oluşturdum. Bir sık iğne, 2 zincir. Dördüncü yuvamı oluşturdum. Beşinci yuvamızı da oluşturduk. Bir sık iğne yanına ve başlangıç yuvamızın içine battım. 2 zincir çektim ve zincirin içine tekrar battım. Yanına bir zincirin içine battığımızı da sayarsak 2, 3, 4 adet sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yuvanın içine battım. 4 sık iğne, 2 zincir. Bu sırada böyle gidiyor. Aynı sarı renkte yaptığımız gibi, altıgende yaptığımız gibi 6 tane sık iğne olana kadar bu işlemi yapıyorum. 6 sık iğne olana kadar beşgenimizi de aynı şekilde örelim arkadaşlar.
Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra sık iğnemi yaptım. Ve bunu da burada bitirdik motifimizi. Kırmızı rengimiz az olan renklerimiz beşgen olacak. Çok olan sarı renklerimiz de altıgen olacak arkadaşlar. Ben bir yarısını yapıp burada diktim ve diğer yarısını da sizinle birlikte burada dikeceğiz arkadaşlar. Motiflerimizi yaptık. Şimdi dikim aşamasına gelelim. Beşgenimizi alıyoruz ve sarı rengimiz altıgen olan rengimizi şöyle bunun üzerine kapatıyorum. Köşelerinden birleştirmeye başlayacağım. Her sık iğneden batarak dikiyoruz. Köşesine geldim. Şöyle bu şekilde birleştirdim. Şimdi ikinci sarımızı aldım. Buraya şu şekilde dikmeye devam ediyorum.
İkinci rengimi de diktim. Şu anda bu şekilde bütün sarı renklerimizi böyle dikmeye devam edelim. Böyle bu şekilde hepsini birleştirelim arkadaşlar. Bu şekilde bütün renklerimi kırmızıya birleştirdim. Şimdi bu birleştirdiğim renklerin şu ara kısımlarını da birleştireceğiz. Şimdi buradan hemen şöyle katladım. Bunu buraya sabitleyip buradan kopartıyorum ipimi. Bu şekilde kenarlarını böyle. Şimdi diğer kenarını birleştireceğiz. Diğer kenarını böyle. Bu şekilde bütün kenarlarını birleştirelim arkadaşlar. Bütün kenarlarını bu şekilde diktim. Şimdi arkadaşlar kırmızı motifimi aldım. Şöyle bu kenara buradan dikeceğiz.
Şöyle köşeden döndürüyorum. İpimi buradan kopartıyorum. Bu şekilde kırmızı renklerimizi şöyle bu şekilde böyle araya, buralara dikeceğiz arkadaşlar. Dikmeye devam edelim. Bu şekilde kırmızı renklerimizi diktik. Şimdi sarı rengimizi dikeceğiz. Bu aralara sarı renklerimizi bu şekilde birleştiriyoruz.
Sarı renklerimizi bu şekilde aralara dikeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde.
Evet. Sarı motiflerimizi de birleştirdik. Şimdi bu iki yarımı birleştirmeye geldik. Şöyle modelimizin tersinden şöyle alıyoruz. Şuradan birleştirmeye başlayalım. Şöyle birleştirmeye başlayalım buradan. Böyle bu şekilde bütün parçaları birbirine birleştiriyorum. Böyle bütün parçaları birbirine birleştireceğiz. Bir tane kalana kadar, şöyle bir aralık kalana kadar daha sonra içine elyaf dolduracağız arkadaşlar. Şimdi topumuzu tersini çeviriyorum. Bu kadar bir aralık bıraktım burada. Buradan tersini çevirelim. Yüzünü çeviriyoruz, pardon. Topumuzun yüz tarafını çevirelim. Bu şekilde. Buradan içine elyaf dolduracağız. Elyafımızdan şöyle topumuzun içini bu şekilde elyafla dolduracağız arkadaşlar.
Bu şekilde her tarafı dolana kadar elyafımızı dolduralım. Elyafımızı doldurduktan sonra bu kalan açıklık yeri de şöyle buradan dikeceğiz. Kapatacağız burayı. Elyafımızı dolduralım ve kalan açıklık bölgemizi de kapatalım. Bitmiş halini görelim arkadaşlar. Topumuzu doldurdum. Buradan ipimizi de keselim. Fazlalıkları. Elyafımızı da doldurduk. Topumuz bu şekilde oldu. Çok güzel. Çocuklarınızın oynayabileceği güzel kış akşamlarında evin içerisinde oynayabileceği çok güzel bir fanatik top oldu. Bu şekilde Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve şöyle değişik renklerde de yapabilirsiniz. Çok harika bir top oldu. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.